Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine Gaziantep'imizin meşhur soğan kebabı tarifiyle geldim. Soğan kebabı nasıl yapılır elimden geldiği kadar tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, öncelikle Bismillah deyip yemeğimizi yapmaya başlayalım. Soğan kebabı için iki kilo kebaplık soğanın öncelikle baş ve uç kısımlarını çok hafiften bıçak yardımıyla kesiyorum. Uç kısımlarını kestikten sonra bıçak yardımıyla tamamını değil de yarıya kadar kesik atıyorum. İsterseniz bu şekilde ortasından kesik atın, isterseniz de tam tepesinden yarıya kadar kesik atabilirsiniz. Evet, bütün soğanları aynı şekilde hazırladıktan sonra bir kenara alıyorum. Daha sonra bir adet ayvayı çekirdek yataklarına çıkartıp elma dilimi şeklinde dilimliyorum. Ayva gerçekten soğan kebabına ayrı bir lezzet veriyor. Sizler isterseniz eklemeye de bilirsiniz. Evet, ayvaları da dilimledikten sonra bir kaseye alıp bir kenara alıyorum. Soğan kebabı için orta yağlı bir kilo dana kıymasının içerisine bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber ve iki tatlı kaşığı pul biberi ekliyorum. Baharatların ardından çeyrek çay bardağı suyu da ekleyip kıymayı güzel bir şekilde yoğuruyorum. Eklediğim baharat miktarı gözünüze az ya da fazla gelirse damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, kıymayı güzel bir şekilde yoğurduktan sonra soğan kebabını yapacağım tepsinin içerisine dizmeye başlıyorum. Soğan kebabı için kullandığım tepsi ölçüsü otuz altı santim. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Evet, ayıkladığım soğanların içerisine hazırladığım kıymalı harçtan yeteri kadarını doldurup elimle düzeltip tepsinin içerisine dik bir şekilde diziyorum.
Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet, bütün soğanları aynı şekilde tepsiye dizdikten sonra tepsinin tam ortasına dilimlediğim ayvaları ekliyorum. Evet, sıra geldi soğan kebabımıza lezzetini veren sosuna. Soğan kebabının sosu için yarım çay bardağı ev yapımı nar ekşisini bir kasenin içerisine alıyorum ve içerisine yarım çay bardağı suyu ekliyorum. Ev yapımı nar ekşisi gerçekten soğan kebabına çok yakışıyor. Eğer sizler ev yapımı nar ekşisi bulamazsanız hazır satılanlardan da kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı pul biberi de ekleyip güzel bir şekilde karıştırıyorum. Evet, soğan kebabımızın sosu da bu şekilde hazır. Eğer ki nar ekşiniz çok ekşi değilse yarım limonun suyunu da sosun içerisine ekleyebilirsiniz. Evet, soğan kebabını öncelikle iki yüz derecede otuz dakika pişiriyorum ve daha sonra fırından çıkartıp hazırladığım sosu döküyorum ve sosu döktükten sonra tekrar otuz dakika daha pişiriyorum. Soğan kebabı mahalle fırınında gerçekten çok güzel pişiyor. Eğer ki evde değil de mahalle fırında pişirecekseniz sosunu döküp daha sonra fırına gönderebilirsiniz. Evet, benim fırınımda iki yüz derecede toplamda bir saat içerisinde soğan kebabı gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Sizin de gördüğünüz gibi nefis gözüküyor. Soğan kebabı pideyle ve ayranla gerçekten çok güzel oluyor. İçerisine eklediğimiz ayva da soğan kebabına ayrı bir lezzet veriyor. Videolarımda kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz.
Evet, Gaziantep'imizin meşhur dillere destan soğan kebabını elimden geldiği kadar tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Evet, bu nefis lezzeti yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.